Ferruh, arılar köyü bastı.
Ne var lan?
Bir tane köy, köy bastı.
Neyi bastı?
Bir tane arı adı Rıfkı peşinde. Aha bu kadar. Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben. Adalet, işte sefalet, işte rezalet, işte adam gibi adam. Anne!
Ne yapıyorsun lan Ramço orada?
Kendi yuvamdayım Ferruh.
İn lan aşağı oradan.
İneceğim daha kırmızı halı yok.
<laughs> Çok bekle.
Beş tane şınav çek, seni bindireceğim buradan uçuracağım.
Tamam ulan çekeceğim.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bu da altı olsun fazla olsun. Beni fazla getir. Hadi, hadi getir beni.
Seni fazla götüreceğim Ramo.
Hadi, hadi. Aa, doldurma. Nedense bu hayatta en çok sevdiğim şey. Yalarken çok zevk alıyorum. Aa, dişim yok. <laughs>
He canım.
Memleketin ayarları yürüyeceğiz.
Deme lan.
Niye de?
Niye?
Aha yüz e, Türk lirasını buldum.
Ee,
Daki tarihi kaçtır? bin dokuz yüz seksen sekiz.
tarihi ne? <laughs> Güzel tabi lan.
Güzel mi? Tamam o zaman.
Zengin olduk oğlum.
Of yaşasın ben.
Ne alacaksın onunla?
Bir tane sakız alacağım yeter bana.
Ee?
<laughs> Hey George, gördün mü?
<laughs> Görmez, gör, görmez olaydım. E canım.
Acımız büyük ha.
Ne oldu?
Seni demişler.
Evet.
Farkında değil misin?
Farkındayım oğlum. <laughs>
<laughs>
Ne getirdi?
Aha acı getirdim. Beraber acı çekmek istedim o yüzden. Aa, tuvalet. Ya biliyorum.
He.
Bunlar ne biçim insanlar? Buzdolabının kapısını tuvalete takmışlar. Yoksa benim gözlerim mi yanlış görüyor? Aa, tuvalet. Bakayım. Ya biliyor açayım açayım tuvalet çıkıyor. Anneme diyeceğim benim bisküvilerim nerede? Çıkarın benim bisküvilerimi, bi, bisküvitlerimi. Yoksa vallahi kursak yiyeceğim.
<laughs> Lan Ramço. Ramo kalk lan oğlum kalk. Ne keçi var ne koyun. Kalk lan.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum ne keçi var ne koyun.
Vallahi getir bana köpekleri mahkemeye çekeceğim.
Ha. <laughs>
Nerede?
Ramçım ne yapıyorsun?
Oo Ferdi sen burada mıydın ya?
E buradaydım gülüm, ne yapıyorsun?
Vallahi kış için taze şey yapayım nedir ya?
Taşıyor musun? Ne yapıyorsun?
Aynen taşıyorum. Ağzım da birbirine dolandı seni görünce. Ferdi sen ne yapıyorsun?
Ee, ne yapalım oğlum?
Bak ağzıma yeni sakız almışım çok güzel ha. Sen de çiğner misin?
Yok canım ben almayayım.
Bak bir ay bana yeter ama bunlar.
Burada mısın lan sen?
Buradayım oğlum, ne yapıyorsun?
Hemen çekiyorum.
Çekiyorum işte, ne güzel.
Millete rezil ediyorum beni.
Ne yiyorsun?
Kuru ekmek.
Tandır ekmeği mi lan o?
Aynen. Baktım evde bir şey yapmamışlardı. Ne makarna, ne şura, ne çorba.
E. <laughs> E.
Buna da şükür değil mi?
Yani, yani.
Hı.
Şükürler olsun.
Bak ne kadar torsil varsa, ne kadar cif varsa, ne kadar domates varsa alayını alacağım, bu bardakları yıkayacağım. Bakayım nerede? Nerede bizim domatesler, nerede? Lan Fero, çıkamıyorum lan.
Ha, ama. Ne?
Sen misin lan?
Benim lan.
Lan demin bir tane buraya yabani gördüm, aynı benim gibiydi.
Ne? Ne?
Kıskandım.
Uyan güzel, aç gözünü.
Oo Fero Bey!
Yavrum seni kim oraya tıktı?
Kahpe pulumun beni içeriye tıktı.
Neden lan? Neden? Neye oraya gittin?
Babamın yüzünü alacaktım, beni de yaktı. Yetiş bana.
Ne var lan?
Arılar küylü bastı. Bir tane küy, küy bastı.
Neyi bastı?
Bir tane arı adı Rıfkı peşimde. Aha bu kadar. Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben. Adalet, işte sefalet, işte rezalet, işte adam gibi adam. Anne!
Ne yapıyorsun lan Ramço orada?
Kendi yuvamdayım Ferro.
İn lan aşağı oradan.
İneceğim de kırmızı halı yok.
<laughs> Çok bekle.
Beş tane şınav çek, seni bindireceğim buradan uçuracağım.
Tamam ulan çekeceğim.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bu da altı olsun fazla olsun. Beni fazla getir. Hadi, hadi getir beni.
Seni fazla götüreceğim Ramo.
Hadi, hadi. Aa, doldurma. Nedense bu hayatta en çok sevdiğim şey. Yalarken çok zevk alıyorum. Aa, dişim yok. <laughs>
He canım.
Memleketin ayarları yönleyeceğiz.
Deme lan.
Niye de?
Niye?
Aha yüz e, Türk lirasını buldum.
Ee?
Daki tarihi kaçtır? bin dokuz yüz seksen sekiz.
Tarihi ne? <laughs> Güzel tabi lan.
Güzel mi? Tamam o zaman.
Zengin olduk oğlum.
Of yaşasın ben.
Ne alacaksın onunla?
Bir tane sakız alacağım yeter bana.
E
<laughs> Hey gör, gördün mü?
<laughs> Görmez, gör, görmez olaydım. E canım.
Acımız büyük ha.
Ne oldu?
Seni demişler.
Evet.
Farkında değil misin?
Farkındayım oğlum. <laughs>
<laughs>
Ne getirdi?
Aha acı getirdim. Beraber acı çekmek istedim o yüzden.
Aa, tuvalet. La biliyorum.
He.
Bunlar ne biçim insanlar? Buzdolabının kapısını tuvalete takmışlar. Yoksa benim gözlerim mi yanlış görüyor? Aa, tuvalet. Bakayım. Ya biliyor, açayım açayım tuvalet çıkıyor. Anneme diyeceğim benim bisküvilerim nerede? Çıkarın benim bisküvilerimi, bi, bisküvitlerimi. Yoksa vallahi kursak yiyeceğim.
<laughs> Lan Ramço. Ramo kalk lan oğlum kalk. Ne keçi var ne koyun. Kalk lan.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum ne keçi var ne koyun.
Vallahi getir bana köpekleri mahkemeye çekeceğim.
Ha. <laughs>
Nerede?
Ramçım ne yapıyorsun?
Oo Ferdi sen burada mıydın ya?
E buradaydım gülüm, ne yapıyorsun?
Vallahi kış için taze şey yapayım nedir ya?
Taşıyor musun? Ne yapıyorsun?
Aynen taşıyorum. Ağzım da birbirine dolandı seni görünce. Ferdo sen ne yapıyorsun?
Ee? Ne yapalım oğlum?
Bak ağzıma yeni sakız almışım, çok güzel ha. Sen de çiğner misin?
Yok canım ben almayayım.
Bak bir ay bana yeter ama bunlar. Burada mısın lan sen?
Buradayım oğlum, ne yapıyorsun?
Hemen çekiyorum.
Çekiyorum işte, ne güzel.
Millete rezil ediyorsun beni.
Ne yiyorsun?
Kuru ekmek.
Tandır ekmeği mi lan o?
Aynen. Baktım evde bir şey yapmamışlardı. Ne makarna, ne şura, ne çorba.
E. <laughs> E. <laughs>
Buna da şükür değil mi?
Yani, yani.
Hı.
Şükürler olsun.
Bak ne kadar torsil varsa, ne kadar cif varsa, ne kadar domates varsa alayını alacağım, bu bardakları yıkayacağım. Bakayım nerede? Nerede bizim domatesler, nerede? Lan Ferruh, çıkamıyorum lan.
Ha, ama. Ne?
Sen misin lan?
Benim lan.
Ulan demin bir tane buraya yabani gördüm, aynı benim gibiydi.
Ne? Ne?
Kıskandım.
Uyan güzel, aç gözünü.
Oo Ferruh Bey!
Yavrum seni kim oraya tıktı?
Kahpe pulumun beni içeriye tıktı.
Neden lan? Neden? Neye oraya gittin?
Babamın yüzünü alacaktım, beni de yaktı. Yetiş bana.